Başka bir yere götürüldü.
Ya.
Siz üçünüz havaalanı karakoluna.
Evet, evet. Başka bir yerde. Çocuklar şokta kilitlendiler ve sürekli ağlıyorlar. Yani şöyle, hani gerçekten şoktalar. Yani bir gecede e, evlerini, anne babalarını, okullarını, hayatlarını, her şeylerini kaybettiler. Yani hani gözlüğü, hay-, pet, ev hayvanı, yani ayağında ayakkabısı bile yok çocuk. Kaçırıldıkları için ayakkabıları dahi yoktu çocukların. Kendi kıyafetleri yok, kendi hiçbir şeyleri yok ve birdenbire e, kendilerini, e, yani akrabalarını tabii ki çok seviyorlar.
Hı hı.
Türkiye'yi çok seviyorlardı. Hep Türkiye'de yaşamak hayalleriydi onların. Ama bu şekilde değil. Yani e, sonra dayılarıyla birlikte yaşamaya başladılar. Kardeşim onlara e, sağ olsun baktı o süre zarfında.
Siz, eee, oradayken ailenize haber verildi mi sizin Türkiye'ye getirildiğiniz?
Ben şöyle, telefon numaraları aklımda yok zaten ve bana numara söylememi istiyor.
Daha sonra çocukları nasıl aldılar?
Eğer diyorlar bir numara verirsen ararız.
Hı hı.
Ben yani e, en son üç beş tane hani kombinasyon, e, olabilecek kombinasyonları yazıp verdim. E, babamın numarasını hatırlamaya çalıştım. Ona ulaşmışlar. Ama kardeşim o esnada İstanbul'da değilmiş.
Hı hı.
Bir arkadaşımız aldı. Babamın bir arkadaşı gelip aldı. Bizi aile dostumuz gelip aldı çocukları. Ee, ama ben orada şey diyorum yani e, benim diyorum yuvamı yıkıyorlar amca diyorum. Yani benim yuvamı yıktılar amca diyorum. Yani bir gecede her şeyimi elimden aldılar ve benim şu anda burada olduğuma dair hiçbir delilim dahi yok.
Evet. Evet.
Yani e,
Daha sonra sizi nereye götürdüler o, eee, gözaltından sonra? Çocukları aldılar.
gözaltından beni bir başka polis memuru aldı ve beni Ankara'ya götürmek için e, yani Ankara'ya götürdü. E, yol boyunca dediğim gibi beni bana bu operasyonu yapanların yabancı istihbari kurumlar olduğunu, çok iyi Türkçe konuştuklarını e, ikna etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani bunu bu şekilde anlatıyor ama yani ben on yedi yıl boyunca yurt dışında öğretmenlik, e, Türkçe öğrettim yabancılara ve hangi aksanları çok rahat ayırt edebiliyorum. Kim Türk aksanıyla konuşan yabancıdır, kim Türk aksanıyla konuşan, e, yabancı aksanla konuşan Türktür.
Evet.
Bunu gayet net ayırt edebiliyoruz. E, kesinlikle bizim kendi Türk kardeşlerimizdi yani. Hani e, onda şey yok, onda zerre kadar şüphemiz yok zaten.
Hı hı.
Hatta ben e, polis karakolunda zaten o uçağın içindekilerden birisini gördüm. Hani ben bayılırken ederken kaydı çünkü bir şeyler. E, ta, biraz kayıyor bir şeyler. Bir de başörtünün üzerinden bağladıkları için bir nokta oluşuyor yani, bir parça görüyorsunuz.
Hı hı.
Uçağın içindekilerden bir tanesini karakolda zaten gördüm ama hani bir zarar verirler çocuklara ya da bana. Bir şey olursa korkusuyla bir şey söyleyemedim orada.
Hı hı.
Ee, beni sonra Ankara'ya götürdü işte götüren şahıs. Yol boyunca da beni etkin pişmanlık konusunda ikna etmeye çalışıyor. Sen şöyle vatansever bir insansın, böyle vatansever bir insansın işte.
Ne istiyorlar sizden?
Vatansever. Ee, benim e, terör örgütü üyesi olduğumu kabul etmemi ve isim vermemi istiyorlar.
Hı hı. Peki Ankara'ya götürüldükten sonra, eee, sizin hakkınızda hazır bir soruşturma var mıydı yoksa siz soruşturmanın hazırlanmasını mı beklediniz?
Hedefleri bu. Dosya zaten.
E, gizli dosya deniyor zaten ama sonradan öğrendik ki e, benim hakkımda dosya dahi yokmuş zaten. Hiçbir şey yokmuş.
Hı hı.
E, eşimin de dosyası zaten daha çok yeni açılmış bir dosyaymış. Benim hakkımda hiçbir şey yokmuş.
Hı hı.
Ben eşimin eşi olduğu için e, ve orada öğretmen olduğum için bunlar oldu. Yani delil olarak da sundukları tek şey Bank Asya'da hesabımın olması.
Evet, eşiniz neyle suçlanıyordu peki? Bank Asya'da hesabınız olması.
Evet, evet, Bank Asya'da hesabımın olması.
Yani tek suç bu. Evet.
Evet, evet. Yani e, tutuklanma gerekçem olarak bu var ellerinde. E, eşimi neyle suçluyorlar? Eşim de aynı şekilde Bank Asya'da hesabı vardı. E, ve e, geçmişte ama yıllar öncesinde, yani iki bin on altıdan öncesinde olan e, çatı davasındaki birkaç kişiyle telefon görüşmesi varmış ama çok kısa görüşmeler.